Merhaba arkadaşlar. Bugünkü vaka sayısına göre ve okullarda yaşanan son dakika önemli gelişmeleri şimdi sizlere aktaracağız. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bu arada bir kanalımız daha var. Bu kanalımızda ise politika, yani gündeme dair önemli gelişmeleri sizlere aktarıyoruz. Bu kanalımıza pek yetişemediğimizden dolayı diğer e, haberlere sizlere diğer kanalımızda politika ve diğer bütün haberleri sizlere aktarıyoruz. Onu da açıklamaya e, linkini koyacağım. Takip etmeyi unutmayınız. Şunu belirtelim ki bugünkü tabloya baktığımızda toplamda seksen bin vaka tanısı kondu. Ve iki yüz seksen bir kişiden de üzen haber geldi. iki yüz seksen bir kişi gerçekten çok ciddi bir rakam. Neden ciddi bir rakam? iki yüz seksen bir e, yaklaşık üç yüze yakın. Normalde okullar ilk açıldığı günde vaka sayımız yirmi bin, yirmi beş bin ve üzen haber sayımız da iki yüz, iki yüz yirmi ve e, yüz yetmiş civarlarındaydı. Ancak şu ana, yani şu anki duruma baktığımızda üzen haber sayılarımız iki yüz sekseni bulmuş durumda ve vaka sayılarımız seksen bin. Yani vaka sayımız üç kat arttı. Üzen haber sayılarımızda da yaklaşık bir iki kat artış yaşandı. Yani bu da durumun aslında ilk günden bugüne ne kadar ciddi bir şekilde geldiği ve aynı şekilde aslında şunu da belirtelim. Çocuklarda da vaka sayısı arttığı belirtiliyor uzmanlar tarafından. Özellikle omikron varyantının çocuklarda da etkili bir şekilde seyir, e, seyrettiği belirtiliyor yine profesörler tarafından. E, şunu belirtelim ki e, bu, bu sene sonuna kadar, yani bu dönem sonuna kadar muhtemelen lise öğrencilerinde, ortaokul öğrencilerinde maskeler hemen kalkmayacaktır. Bunu belirtelim çünkü maskelerin kalkması demek, özellikle okullarda kalkması demek virüsün yayılımını çok ciddi bir şekilde arttırır. Evet, belki ilkokul öğrencilerinde veya beş altı yaş e, öğrencilerinde maske kullanımı kalkabilir ancak lise, ortaokulda muhtemelen e, bu sene sonuna kadar, yani bu dönem sonuna kadar muhtemelen maske kalkımı olmayacaktır. Maskelerle öğrenciler devam edecektir. Eğer olumsuzlukla karşılaşılırsa okullara daha da yeni tedbirler gelebilir. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.